Tarihte bugün bin dokuz yüz altmış üç Irak'ta Abdüsselam Arif'in önderliğindeki Baasçı subaylar yönetimi ele geçirdi. Başbakan Abdülkerim Kasım öldürüldü. bin dokuz yüz kırk beş Türk şarkıcı, besteci, tiyatrocu ve sinema oyuncusu Cem Karaca hayatını kaybetti. Karaca'nın naaşı Karacaahmet Mezarlığı'nda ve vasiyeti gereği tekbir sesleriyle toprağa verildi. iki bin yirmi üç Türkiye'de deprem yüzünden üç aylık olağanüstü hal ilan edildi. GÜNÜN HADİSİ. Kıyamet günü pişmanlığı herkesten daha fazla olan, doğru yolu açıklayıp o yolda gitmeyen kimsedir. SAHİFE-İ SECCADİYE'DEN. Allah'ım, kaçarsam beni bulursun, firar edersem beni yakalarsın. İşte önünde durmaktayım, mütevazı, zelil ve hakir biri olarak. Cezalandıracak olursan bunu hak etmişimdir ve adaletin bunu gerektirmektedir ey Rabbim. Affedecek olursan buna da şaşmam çünkü eskiden beri affın halime şamil olmuş, afiyetin beni bürümüştür. Allah'ım, o halde saklı isimlerin ve perdelerin örttüğü güzelliğin hürmetine senden bu tahammülsüz cana ve bu güçsüz bedene acımanı istiyorum.